bin dokuz yüz altmış beş yılında Çin'de su altında kalmış bir mezarda bulunan, Zamanın Kılıcı adını verdiğimiz gujian kılıcı ile ilgili şaşırtıcı bir hikaye sizi bekliyor. Bu tarihi hazinenin, keşfedildiği andan itibaren korunan kusursuzluğu ve keskinliği sadece dillere destan olmakla kalmıyor. Aynı zamanda bilim dünyasını da şaşırtıyor. Kılıcın iki bin dört yüz yıl boyunca nasıl bu kadar keskin ve sağlam kaldığı birçok araştırmacının ilgisini çekmiştir. Kılıcın ortaya çıkışıyla ilgili gizemli bir başlangıç hikayesi var. Tahta kutusundan çıktığında parlayan ve adeta zamanda yolculuk yapmış gibi kusursuz bir durumda bulunan bu antik kılıç, keşfedildiği andan itibaren arkeologları büyülemişti. Ancak gerçek sırlar, kılıcın keskinliğini test etmek isteyen bir arkeologun yaşadığı olayla başlıyor. Bilim dünyasının kalbini çalan bu hikaye, krom sülfit adında özel bir alaşımın kılıcı sararak dayanıklılığını sağlamasına odaklanıyor. Ancak işin ilginç tarafı, krom sülfitin o dönemde elde edilmesinin oldukça zor ve yüksek sıcaklık gerektiren bir süreç olması. Bu noktada izleyicilerimizle birlikte zamanın ötesine geçerek, antik sanatkarların bu sıra dışı kılıcı nasıl ürettiklerini keşfetmeye hazır mısınız? bin dokuz yüz otuz yedi yılında keşfedilen kromun nasıl çıkartılacağından, bu dönemdeki ustaların bu zorlu süreçte nasıl başarı sağladığına kadar detayları inceleyeceğiz. Belki de bu antik sırrın ardındaki hikaye, sadece bir kılıçtan çok daha fazlasını ifade ediyor olabilir. Belki de geçmişin ustaları geleceğe bir mesaj bırakmıştır.